Her işte olduğu gibi deri de önce yoğrulur, sonra pişirilir.
Sen daha yoğruldun Salik. Sen daha yanmadın.
Müderris efendi, kendini vazifene veresin. İşin çoktur, vazifen de çetindir. Haydi.
Eyvallah.
Bir vakit sonra kokuya da alışırsın. Vaktiyle ben de çalışmış idim burada. Buradan da geçtim. Vazifemi hakkıyla yaptım. Sen de geç Mustafa. Vazifeni anladın değil mi?
Ömrümüz anlamakla geçmiştir Molla Celaleddin. Anlamaktan yana kusurumuz yoktur elhamdülillah. Sağ olasın.
Her şeyi anlamış olsaydın, sığındığın yer dergâhımız olmaz idi.
Bilmediğimi biliyor olsaydın sen de böyle konuşmaz idin. Şimdi müsaadenle vazifemin başına geçeyim. Ya Mustafa, düştü bir işin peşine, girersin halden hale. Sonumuz hayır olsun inşallah. Haydi bakalım. Bismillah.
Hadi.
Sağ olasın.
Selman Pirdaş. Bu işleri biz hallederiz. Sen var dergahtaki işlerini gör.
Şerik. Az el aş kotarır, çok el iş kotarır ha. Çok olalım. Çok olalım inşallah. Ha bir de çok laf. Vaktin bereketini azaltır ha. Haydi iş beklemez.
Bu yeni gelen. Tabakhanedeki medreseli. Öylesi pis işe dayanamaz. Bırakıp gider, ben sana diyeyim.
Ummadık taş baş yarar Pirdaş. Bir akçanın bir de imanın kimde olduğu bilinmez. Bakarsın dayanır ha.
Bizim de gönlümüz ondan yana Pirdaş. Sadece ümidimiz azdır.
Esselamu aleyküm dervişan.
Aleykümselam.
Biriniz yüklenirsiniz, deliler geldi. Bende derman kalmadı.
Celaleddin Aziz'im, bu Mustafa Efendi hem medreseli hem de naif tabiatlıdır. Ahvali nedir?
Biz de medreseliydik Hamit. Hangi işe girdiysek alnımızın hakkıyla çıktık. Bu kapının hizmetinden hiçbir vakit geri durmadık. Mustafa da vazifesinin başındadır inşallah.
Evet.
Zaten derdimiz bu kapıda bulunmak mı? Yoksa bu kapıda bir merhale olmak mı? Önce bunu bilmek gerek.
Kapıda yanmaktır azizim. Kapıda yanmaktır. O da vazifenin hakkını vermek ister. Hakkıyla iş etmek ister. Yanmak çok şey ister ha.
Esselamu aleyküm.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Selam.
Kolay gele dervişim.
Kolaydır ha, kolaydır Firdaş. Çoğu bitti inşallah.
İnşallah. Selman Pirdaş, şeyhim bu dükkandaki görevinden seni azletmiştir.
Alınan kabulümdür, verilen kabulümdür.
Eyvallah.
Pirdaşım, de hele bir kusurumuz mu ola ki?
Kabul gördüysen hikmetini şeyhimden sorasın Pirdaş. Bizim üzerimize elçilik düşmüştür.
Eyvallah.
Eyvallah. Celalettin. Azizim, şeyhim akşam namazından sonra seni huzurunda görmek ister.
Eyvallah azizim.
Eyvallah. Pirdaşları ziyaret edeyim. Haydi size kolay gele.
Eyvallah.
Eyvallah. Selman Pirdaş, senin için pek sevindim. Nicedir bu vazifedeydin.
Hayırlı olsun Pirdaş. Rabbim hakkını vermeyi nasip etsin.
Durun hele pirdaşlar. Durun. Şeyhimin lütfu mudur? Ben ahmağın kusuru mudur? Henüz bilmeyiz.
Estağfurullah. Biz senin kalbinin temizliğini biliriz. Şeyhimin lütfu olduğunu düşünürüz Pirdaşım. Ha Celalettin azizim.
Mantık ilminde en mühim düşünce kıyastır. Fenni kelamdan maksad-ı aksa ve matlab-ı âlâ kıyastır. Sen doğru durasın. Diyesin bakalım. Mantık bilmenin faydası nedir? Mantık bilmenin faydası nedir? Ben diyeyim size. Mantık ettiğiniz kelamda hem akli hem de lafzi olanı tasavvur etmenize yarar. Yani mantık insanı taştan, ottan ve hayvandan ayırır, eşrefi mahlukattan kılar. Lakin siz size verilenin kıymetini bilmez haldesiniz.
Onlar daha çocuk Celalettin. Bilmelerinin bir hududu vardır. Hadlerini bil ki verdiklerinin kıymetini bilsinler.
Başa gelirse varsın gelsin. Başımla beraber. Vazifen geri alınırken daha çetini salık verilmediyse yönün yukarıdır inşallah. Mesut olasın Selman.
Bunlar burada kuruyacak şimdi. Az şöyle. Tamam. Tamam. Böyle. Bunu tuzladınız mı?
Onca işi bir an evvel bitirmek istersin he? Tek solukta. Deri zanaattır. Öyle ha deyince olmaz. Derinin kendi içinde bir vakti vardır.
Adem'in de vakti vardır ha usta.
Yap yap yap. Ya bak o köşelere de gelsin.
Bu biraz güneş görsün.
Evet.